Dur.
Sayıyorum o zaman.
Dur dur.
Herkes geldi mi?
Buddy in your channel timed out.
Çıkmak isteyen kimdi?
Video açık abi.
Lete lete. Berk.
Bence NPC keselim ama ya.
Nerede o?
Oğlum önce bir çıkalım da sonra.
Hop ölüyor mu? Öldüm vallahi.
Helal.
Buddy entered your channel.
Beni bir çeksenize.
Ay öldü.
Beni bir çeksenize. Alo TP. Alo alo.
Attı mı herkes? Sayıyorum.
Ben atlayayım.
Hadi Saygın.
Sayıyorum. 3, 2,
Saygın dur dur Saygın.
Tam kuleye alıyorum.
1. Yürüyün abi.
Bastım.
Çıkıyor muyuz şu an?
Evet.
Öbür taraftan çıkalım.
Hadi be.
Tam ortada öldü.
Çıkacaksınız. Çıkacaksınız hadi hadi hadi.
Çık. Çıktım.
Buddy in your channel timed out.
Hadi.
Düştü. Öldü.
Çıktınız mı?
Abi neredeyim? Bir baksanıza. Çıktım ama kulenin önündeyim.
Abi.
Sayarım ben bunu.
Aa, çıktı çıktı.
Sayılmaz abi, o sayılmaz.
Çıktı, çıktı.
Ben bunu sayarım. Kulenin önündeyim. Çıktım sayarım.
Videoyu aldım ya.
Çıktı valla.
Buddy entered your
Çıktım sayarım.
Ama önemli olan canlı çıkmak kanka.
Kulenin önündeyim.
Abi ya.
Beni ilgilendirmiyor. Kule önündeyim. Çıktım ben. Haydi.
Abi neden?